Herkese merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Yanlışlıkla bir şey söyleyecektim ama yapıyorum.
Neyse. Bugün arkadaşlar birbirimize sorular sorup cevaplayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Yani çok sakladığımız böyle bir şey.
Tamam hadi. Sor bakalım. İlk kim soruyor? Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Ben seni yendim, ben söylüyorum.
İrem böyle yapıyor yalnız. Taş kağıt makas. Evet.
<laughs> Evet, soruyorum.
Sor.
Hiçbirine aşık oldun mu?
Evet.
<laughs> Ben de aşık oldum. Başından söylüyorum yani. <laughs> Evet, söyle.
Tamam. Ben soruyorum. Hiç altına işedin mi?
En küçükken. Yani.
Ben de. Yani <laughs> 7-8 yaşlarında.
Yani ben böyle küçükken bazen ben takmıyordum.
Evet şimdi <laughs> arkadaşlar.
Ben soruyorum.
Şimdi sor bakalım.
Güney'le sevgili olmak ister miydin?
Hayır.
<laughs>
Güney bu arada benim kardeşim arkadaşlar. Yani Güney o kadar yaramaz bir çocuk ki. Onun için hayır.
Kim onunla evlensin ki? Güney'le ancak Güney büyüdüğü zaman evlenir. <laughs>
Aynen. Peki.
Şimdi Ecin soruyor.
Güney'e aşık. Gerçekten.
<laughs>
Yemin et.
Neden aşık oldum?
Yani söyle yani. Ne de olsa biz bizeyiz.
Hayır. Hayır.
Emin misin?
Hayır. Ya başkası olsa, bizi izliyorsa? Hı?
Ya bir şey olmaz ya.
Hı?
İzlemez.
Hayır. Hayır.
Dur bir dakika, videoyu durduruyoruz.
Hayır, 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 hayır.
İrem.
Tamam da bu videoyu bize dur.
Tosun Paşa. Tamam. <laughs>
Arkadaşlar ben şimdi size söylüyorum. Yani bazen.
Evet arkadaşlar.
Bazen.
Peki ben soruyorum şimdi. Yok sen soruyorsun.
Yok. Ben
Evet.
saçını sıfıra vur. Yok ama değil.
Hadi.
Hiçbiriyle öpüştüm mü?
Hayır lan.
<laughs>
Hayır. Ha, ne sormuştun bana en son?
Şey hep.
Hayır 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 demiştim ben, hayır.
Hayır, hiçbiriyle öpüştüm mü?
<laughs> Hayır nasıl?
Ha, aşık olduğum biriyle. <laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi ben sana soruyorum. Senin en Sevdiğin arkadaşın ben miyim?
Evet. Okul arkadaşlarımla hiçbirini sevmiyorum. Sadece seni seviyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Çünkü okul arkadaşlarımdaki sadece başka arkadaşlarıyla oynuyor. Benimle sadece konuşuyor, hiç oynamıyor ki. Sadece sen oynuyorsun. Çünkü sen çok seviyorsun.
Evet.
Tamam.
Küçük bir <laughs> arkadaşlık bağı yaşadık burada. Neyse sen soruyorsun.
Ben küçükken yani birkaç tane yani arkadaşım olabilir. Ama onlar artık arkadaş değil. <laughs>
<laughs> Evet.
Çünkü onlar o çocuktan büyük.
Sor bakalım.
<laughs>
O çocuktan büyüksün.
Çocuk budur. Arkadaşı nedir ismi unuttum.
Kız seviyorum kız.
Ay!
Neyse hadi sor. <laughs>
En ama en ama en en çok ama en çok sevdiğim arkadaşım ben miyim? Diyecek ki ben hepsini seviyorum diyecek.
Ben hepsini sevmiyorum. Şimdi çünkü bak Eylül var. Eylül'ü seviyorum. Yani Hülya Nur'u işte.
Yok ya. Yani Hülya Nur yok.
İşte. Eylül'le seni eşit seviyede seviyorum.
Evet. Yani evet ben de Eylül'ü biraz eş seviyede sizi ve Eylül'ü sevebilirim.
Aynen. Yani en sevdiğim sensin diyemem çünkü Eylül'ü de çok seviyorum. Seni de çok seviyorum.
Evet.
Evet.
Zehra'yı.
Zehra'yı. O kadar sevmiyorum Zehra'yı.
Zehra çok gıcık.
Değil mi?
Hı.
Umarım bu videoyu izlemez.
Hı?
Umarım bu videoyu izlemez.
<laughs> Oh, inşallah izlemez.
Abi Allah'ım.
Çok korkuyorum.
Tamam.
Yoksa rezil oluruz.
<laughs>
<laughs> Korkuyorum.
Tamam. Bir şey olmaz şimdi. Sor. Ha, ben soruyorum.
Ben sordum mu? Sen soruyorsun. Ha yok ben soruyorum. Sen az önce sordun ya. Ha. Ben sordum sen.
Evet ben soruyorum. Şimdi.
Karıştırıyoruz ya. Ne soracağım?
Ne sormuştum?
<laughs> Soruyorum. Evet sor.
Beni mi daha çok seviyorsun?
Hı.
Ya da yoksa sen beni seviyorsun.
Benim yoksa onun yoksa Elif mi? Gökçe mi? Gök. Onlar benim okul arkadaşlarım. En çok sevdiğim ve en çok beni seven arkadaşlarım Gökçe bir de Elif. Evet. Bir de sen.
<laughs> Masum masum bakıyorum <laughs> elimin yüzüne, beni hatırlamadı.
Yani zaten seviyorum. Diğerlerini de. Diğerlerini de seviyorum. Sen de seviyorum. Seni zaten seviyorum. Herkes biliyor.
<laughs> Yerim seni Hero.
Ben her seferinde öyle, öyle diyorum. Elif'i çok seviyorum, Elif'i çok seviyorum diye.
Evet.
Her videomda öyle söylüyorum.
İrem. Beni seviyorsun ya hani.
Hı. Hı.
Beni seni sevdiğim için mi seviyorsun?
Evet. Seni zaten seviyorum ki. Ya sen beni sevdiğin için sevmiyorum. Ay seviyorum değil. Ben seni zaten seviyorum. Çok seviyorum yani.
Yani benim seni sevdiğim için sevmiyorsun.
Yok seni zaten seviyorum.
Hayır yani. Hani ben seni sevdiğim için sen de beni seviyorsun.
Yok ben seni seviyorum. Sen seviyorsun diye değil.
Ha tamam. Anladım ben.
Ben seni seviyorum.
Sor bakalım.
Seninle tanıştığım zaman ablamla mı tanışmıştım yoksa tek başıma mı?
Ablamla.
Tabii ki de. Çünkü şu şekilde ben size anlatayım. Biz Ece'ler bahçede, Ece annesiyle Ecin bahçede top oynuyorlardı.
Annemle top oynadık çünkü o zamanlar hiç arkadaşım yoktu. Zaten şu anda hiç arkadaşım yok. Sadece İrem var.
Evet.
Yani binadan.
Evet. Şöyle tanıştık. Ece'nin annesi oyun oynuyordu. Tamam mı?
<laughs>
Sonra ben de Yeşim ablam böyle bir yerde meyve toplamaya gidiyorduk. Yokuşun aşağıdan falan. Bizim yokuş var. Oradan aşağı gidip meyve falan topluyorduk. Öyle evde bir şeyler yapıyorduk. Sonra bahçeye gittik. Ece'nin
Ondan sonra İrem ve ablası da bize katıldı.
evet.
Çünkü annem dedi ki tanıştık işte. Ondan sonra İrem ne olmuştu sonra?
Hiç.
Annem demişti ki beraber oynayın demişti. Çünkü annem benimle oynamak <laughs> istemiyordu.
<laughs> Yo yo annen de oynuyordu.
Ha, annem de oynadı ama işte sonrasında biz oynadık. Diğer gün Yeşim ablan, sen, ben beraber erik toplamaya gitmiştik.
Üçümüz. Hı hı. Bir de Güney. Erik. Ay canım çekti ya.
Ben dün yedim.
Hı?
Ben dün yedim.
Aa evet ben de dün yedim.
Canerlerle topladık biz. Kadından gizli topladık.
Hı.
Bir tane kadın vardı. Eskiden izin veriyordu, şimdi vermiyor nedense.
<laughs> Ben de yedim ha. Öyle bir ekşi ki.
Gizlice topladık.
Benim de abim getirmişti kaç tane.
Hı. Benim babam almıştı. Bu yaz.
Hadi hadi söyle.
Neyse. <laughs> Biz de erik anılarımızı anlatıyoruz. <laughs>
Eski anılarımız hadi. Sen mi söylüyorsun ben mi?
Aa, eski anılarımız dediğim daha dün.
Sen mi söyledin ben mi söyledim?
Sen. Ben.
Evet. Sen mi? Adını sen söyledin ya. Beni sevdin.
Ha, tamam. Evet sor. Evet.
Kaç kişiye aşık oldun?
Ne?
Kaç kişiye aşık oldun?
Ne?
Kaç kişiye aşık oldun?
Bir.
Hı.
Bir veya iki.
Ben iki.
<laughs> Ay yaşına bak. Aslında benim de yaşım.
<laughs> <laughs>
Evet.
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ben iki kişiye <laughs> aşık oldum ve o da bana aşık olmadı. Çok pişmanım. Keşke yapmasaydım.
Sizin bu konu hakkında düşüncelerinizi alayım.
Ecrin'e bakın Ecrin. Arkadan bana gülüyor. Bana gülüyor. Ay kafaya düşecek.
Lan durun lan.
Ne? Ne yapıyorsun? Kaçarım lan ben buradan ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ne daha bitmedi lan, yalan söyleme.
Hepinizi çok ama çok ama çok ama çok ama <laughs> çok seviyoruz.
Daha bitmedi.
Görüşürüz.
Ya bitmedi, bay bay.
Evet arkadaşlar, en son İrem'in aşklarından bahsediyorduk.
Arkadaşlar şimdi video bittikten sonra Ecrin'i döveceğim.
<laughs> Pataklayacak beni iyice. Öyle rahatlayacak.
Pataklamayacağım.
Zaten beni gerçekten dövüyor İrem.
Yalan söyleme.
<laughs> Yani kankasını dövüyor.
Hayır, yalan söyleme.
Bu video nereden nereye geldi?
Ya sen mi büyüksün ben mi küçüğüm? Sen mi küçüksün ben mi büyüğüm?
Ben buyum lan.
Bak bir boyumuzu ölçelim. Bak arkadaşlar bir görsün. Boyumuzu gel. Bak. Bak. Ben büyüksün. Hayır yalan söyleme. Arkadaşlar bakın.
Bak. Bak ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Yokum. Yokum.
Baksana ben çok küçüğüm ya. Sen benden büyüksün. Ya
Vay benim başıma gelenler.
oldu.
İrem beni dövecek miydi? Oy. Oy. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz.
Hayır dur. Paylaşmayı unutmayın. Kaydedin.
Hadi görüşürüz.
Yok kaydedin kaydedin. Kaydedin. Arkadaşlar yani.